Müge Gezginci Ünsal, gezi direnişçileri için, e, iktidar tarafından haksız yere damgalanıp yurt dışına kaçmak zorunda bırakılan aydınlarımız, siyasetçilerimiz, yazarlarımız için, 6284 sayılı kanunu al aşağı etmek isteyen İstanbul Sözleşmesini kaldıran iktidardan çocukları ve kadınları kurtarmak için doğamızı, hayvanlarımızı harca katline son vermek için yine belki Berkin Elvanların, Soma Maden işçilerinin ve ezilen her insanın gönüllü avukatlığını yapan Çağdaş Hukukçular Derneği Başkanı Avukat Selçuk Kozağaçlı ve Silivri zindanlarında tutsak bırakılan meslektaşlarımız ve bütün siyasetçilerimiz, aydınlarımız için özgürlüğe doğru yola çıkma kararı aldım. Bu yolda sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Bu bilinç ve sorumlulukla 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde milletvekilliği, Antalya bölgesinde milletvekilliği aday adaylığını sizin takdirlerinize sunuyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi ayrı ayrı kucaklıyorum her biriniz benim için o kadar değerlisiniz ki benim mahallem burada doğup büyüdüğüm mahallem burada beni doğup büyüten eğitimsem burada, avukat arkadaşlarım burada, Hüseyin amcam burada, Gülşen teyzem, Mustafa amcamın eşi, Neriman teyze o kadar değerlisiniz ki hangi birinizi saysam inanın bilmiyorum çok duygulandım yani çok da devam edemeyeceğim sanıyorum. İyi ki varsınız iyi ki bizimlesiniz 04061985 Alanya doğumludur avukat, ara bulucu, yeminli tercüman, kişisel verileri koruma uzmanıdır. 2018-2020 Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkan Yardımcılığı Hukuk işleri Sorumluluğunu üstlenmiştir. 37. olan Antalya İl Kongresi'nde Ahmet Kumbul'un disiplin kurulu listesinde yer almıştır. 2020'de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin verdiği yetkiyle Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin hukuk işlerini yürütmüştür. İl delegesidir. Meslek hayatından meslek hayatının başından itibaren eğitimsel, C.D. Atatürkçü Düşünce Derneği gibi sivil toplum kuruluşlarının Cumhuriyet Halk Partisi ve üyelerinin gönüllü olarak avukatlığını yapmaktadır. 2019 yılı belediye seçimlerinden sonra Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Uydun Böceği'nin yönlendirmesi üzerine Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin iştirak şirketlerinden birinin hukuk müşavirliğini üstlenmektedir. Kendisine teşekkür ediyor, başarılar diliyoruz. Merhabalar, ben Müge Gezgin Cünsal. Antalyalıyım, Alanya'da doğdum. 37 yaşındayım, evliyim, bir kızım var. 14 yıldır mesleki deneyimim var. Ara bulucuyum, avukatım. Aynı zamanda İngilizce dilinde yeminli tercümanlık yapıyorum. Yıllardır, 15 senedir, 20 senedir hatta siyasetin içerisindeyim. İlk sivil toplum kuruluşlarıyla başladım. Aslına bakarsanız siyasi hayatıma... Ortaokuldayken Atatürkçü Düşünce Derneği'nin gençlik kollarında başladım Alanya'da. Sonrasında hem üniversitede hem de yine lisede kadın hakları ve çocuk hakları alanında çalışmalarıma devam ettim. Kırmızı çizgim kadın hakları ve çocuk hakları. Aslında mesleki hayatımın birçoğunu kadın ve çocuk hakları ile ilgili savaşmaktan geçiyor maalesef. İstanbul'da üniversiteyi bitirdikten sonra Avukatlık stajımı yaparken yüksek lisansa başladım. Kamu hukuku alanında Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladıktan sonra Alanya'ya döndüm. Abim de avukat. Alanya'da birlikte bir ofis açtık. Orada yine meslek hayatımızı sürdürmeye devam ettik. Sonrasında Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesiyle birlikte de 2019 yılında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böje'nin görevlendirmesi üzerine Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin iştirak şirketlerinden Anayet'in hukuk müşavirliğini yapmaya başladım ve Antalya merkeze ye yerleştim. 4 yıldır Antalya merkezde yaşıyorum. Alanya'dan taşınmış oldum. Aslına bakarsanız Alanya'nın çocuğuyum ama şu an itibariyle de Antalya Merkez Adalya'da konumundayım. 28. dönem milletvekilliği seçimi için. Sivil toplum kuruluşu geçmişim biraz önce de söylediğim gibi benim çok fazla. Antalya Barosu'nun Kadın Hakları ve Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Kurulu ile Çocuk Hakları Kurulu'nda çalışmalarıma devam ediyorum. Burada yine meslektaşlarımızla birlikte kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri, çocuk istismarı davalarında mağdurların gönüllü avukatlığını yapıyoruz. Yine aynı şekilde Türkiye Barolar Birliği'nin kadın merkezi olan TÜBAK.com'la da Antalya Barosu olarak yine çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun bir üyesi olan Alanya Kadın Hakları Derneği'nin şubesinin kurucu yönetimindeydim. Alanya'da kurduk ve baro ile birlikte dönüşümlü çalışmaya başladık. Biz baro olarak gönüllü avukatlık yapıyoruz. Kadın Hakları Derneği de yine mağdurlar için psikolojik destek, iş istihdamı gibi durumlarda yardımcı oluyor. Onun dışında yine Antalya'ya taşındıktan sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kadın politikalarıyla da ilgilenmeye başladım. Onun sorumluluğunu üstlendim. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu ile Antalya Büyükşehir Belediyesi arasında aile içi şiddet acil yardım Hattı sözleşmesinin imzalanmasını sağlamış bulundum ve bu sözleşmeyi Türkiye'de ilk imzalayan büyükşehir belediyesi Antalya Büyükşehir Belediyesi oldu. Yine e, uluslararası bir örgüt olan ILO'nun İş yerinde şiddet ve tacizi önleme politika belgesinde dünyada ilk imzalayan belediye yine Antalya Büyükşehir Belediyesi oldu. Bunu da Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu aracılığıyla icra etmiş olduk. STK alanındaki çalışmaların bu şekilde devam ederken aslında bakarsanız e, siyasi geçmişim daha çok ailemden e, kaynaklanıyor. E, annem babam öğretmen olduğu için aslında ben eğitim senin ve Cumhuriyet Halk Partisinin içine doğmuş oldum. Dolayısıyla onlarla birlikte bir siyasi hayatım başlamış oldu. Annem, babam, abim Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe örgütlerinde yer aldılar. Ben yine Alanya İlçe Örgütü'nde 2018-2020 yılları arasında ilçe yönetiminde hukuk işleri sorumluluğunu üstlendim. İlçe başkan yardımcılığı yaptım. 37. olan ilk kongresinde yine e, Yüksek Disiplin e, Kurulu'na aday oldum. Sonrasında da e, biraz önce de söylediğim gibi Büyükşehir'in e, hem kadın politikaları alanında hem de hukuk müşavirliği alanında çalışmalarıma devam ettim. E, yine Genel Merkez'in, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez'in görevlendirmesiyle birlikte de Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezin hukuki davalarında yine Genel Merkezin verdiği yetkiyle yürüttüm ve üstlenmiş oldum. Bu şekilde siyasi hayatım devam ediyor hali hazırda. siyasette, özellikle Antalya gibi bir şehirde kadınların ve gençlerin yer alması gerektiğini düşünüyoruz. Antalya gibi bir şehirde, bir sahil kentinde 90 yıldır herhangi bir şekilde bir kadın seçilebilecek bir yere, milletvekili seçilebilecek bir yere yazılmadı. Dolayısıyla milletvekili seçilemedi. Bu durumun Antalya için aslına bakarsanız çok eksik bir yan ve bir yara olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bize söz verdi. Kadınların ve gençlerin artık siyasette fazlaca yer alacağına ve bunun için elinden geleni özellikle bu seçimde yapacağına dair söz verdi. Çok güzel ki ben en genç adaylardan biriyim ama artık ben de çok genç sayılmam. 37 yaşındayım. Çok fazla genç arkadaşımız, kadın arkadaşımız aday adaya oldu. Ve bunların değerlendirilerek gerçekten listede güzel bir şekilde yer alabileceğine inancımız tam. Şöyle ki kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı alanında maalesef Antalya Türkiye'de ilk beşe giriyor. Bu açıdan da önlemleri almak adına kadın temsilcilerin, genç temsilcilerin mutlaka siyasette temsili noktada olması gerektiğine inanıyorum. Şu an iktidarın başkanı ne demişti? Ankara'yı ve İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Biz Ankara'yı da aldık, İstanbul'u da aldık. İkinci seçimde gittik, hepimiz destek olduk. baroları olarak sandıkların başında bekledik sabahlara kadar. İstanbul'u da aldık, sıra Türkiye'yi almaya geldi aslında. Genel başkanımız bizim... Tünelin ucundaki iktidar kapısını artık gösterdi. Dağınık muhalefet bloğunu toplayıp bir araya getirerek. Ve bu açıdan herkes artık elini taşın altına koydu diye düşünüyorum. Özellikle Antalya bölgesinde bulunan bizim partinin gençlik kollarından bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar hem Konya Murat Muratpaşa, diğer ilçeler bir birlik bütünlük içerisinde ve gençlerin ne kadar umut vaat ve bu seçimde ne kadar önemli olduklarını görmüş oluyoruz. Yerelde bizim tabii ki çok fazla sıkıntılarımız var. Antalya'nın çok büyük bir trafik sorunu var mesela. Bütün bunların bir şekilde çözüme ulaştırılması gerekiyor. Kadın cinayetleri, çocuk istismarı, biraz önce de bahsettiğim gibi ilk beşe giriyoruz bunların kesinlikle bir çözüme ulaşması ve bunun için çalışmalar yapılması gerekiyor. Onun dışında eğitimle ilgili ciddi anlamda sorunlarımız var. Tabii ki bu sadece yerel olarak Antalya bölgesinin sorunu değil, Türkiye'nin genel sorunu. Çocuklarımız, gençlerimiz, arkadaşlarımız, üniversiteli işsizlerle doluyuz maalesef ve böyle olunca da Asgari ücretlerle bir şekilde neresi olursa olsun işe girip hayatlarını idame ettirmeye çalışıyor. Gencecik, pırlanta gibi çocuklar, atanamayan öğretmenler, işsiz mühendislerle doluyuz. Ve iş hayatında da bir kalitemiz tabii ki kalmadı. En büyük yaramız şu anda en çok konuşulması gereken şey aslında deprem. Yani binlerce insanımız göçük altında kaldı ama o sadece... Görünürde olan kayıplar var kayıp olma kay, kaybedilmek istenen insanlar var. Göz göre göre e, ölüme terk edilmiş insanlar var. Yani bu aslında bir doğa olayı değil. E, bu bizim ciddi anlamda yapılaşmamızın bir sorunu olduğunu düşünüyorum. Benim gibi düşünen yüzlerce arkadaşım var. Binlerce, milyonlarca insan var. E, ve biz e, yine meslektaşlarımızla e, derneğimizin çatısı altında, Çağdaş Hukukçular Derneği çatısı altında bütün arkadaşlarımız deprem bölgelerine gidip tek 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 inceleme yapıp tek tek delil topladılar. Yüzlerce dava açılacak mesela bunlarla ilgili. Bu davaların çok iyi organize edilmesi gerekiyor. Bir an önce sonuç alınması gerekiyor ve bunlar için çalışma yapılması gerekiyor. Bence seçimden sonra en büyük önem arz eden durum bu. Bunun için mutlaka hem mesleki olarak hem de listede olabilirsen ve milletvekili olarak seçilirsem Tabii ki seve seve bunların içinde önce olarak hareket edeceğim. Ee, sadece deprem sorunumuz yok, sadece işsizlik sorunumuz yok, sağlık sorunumuz var. Ee, sağlıkta çalışanlarımız şiddet görüyorlar ee, ve Artık e, ne doktorumuzun, ne hemşiremizin, ne herhangi bir sağlık çalışanımızın ülkede hiçbir önemi kalmadı. E, hepsi basitleştirildi, hepsi ötekileştirildi. İnsanları artık e, yurt dışına kaçmak zorunda bırakılmasını biz istemiyoruz. Yani e, eğitimli, kaliteli insanlar var e, hayatımızda, çevremizde ama bunlar hiçbir şekilde istihdam edilemiyorlar. Bütün bunların tabii ki önlenmesi gerekiyor ve bunun için de birlik ve bütünlük içinde çalışmamız, çalışma yapmamız gerekiyor. Onun dışında adalet en büyük sorunumuz zaten. Haksız yere cezaevinde yatan meslektaşlarımız, Silivri'nin zindanlarına mahkum edilen meslektaşlarımız, aydınlarımız, gazetecilerimiz, yazarlarımız, gezi direnişçilerimiz, Soma maden işçilerinin avukatlığını yapan meslektaşlarımız, ağırlaştırılmış müebbet hapise mahkum edilen meslektaşlarımız, sırf birinin hakkını savundu diye bunların da tabii ki bir an önce sonu gelmesi gerekiyor. 15 Mayıs itibariyle hepsinin tahliye edilip artık hukukun yerini bulması gerekiyor. Hak, hukuk, adalet diyorsak eğer bir an önce bunları yerine getirmek zorundayız. İktidara çok az kaldı. Artık bu 20 yılı aşkın kokuşmuş iktidar kendi yangının da yanacak ve kendilerini yargılayacağımız güne çok az kaldı. Bunu görüyoruz ve bu aslında bütün muhalefetin o dağınık muhalefet bloğunun bir araya gelerek bunu ortaya koyması bizim için çok önemli oldu. Biz artık hiçbir şey yıkamaz. Biz istiyoruz ki Türkiye'de siyaset yapabilmek için, farklı farklı siyasi görüşlerin kendi partileri ismi altında siyaset yapabilmeleri için bir an önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildikten sonra bütün bu dağınık olan muhalefet bloğu da kendi siyasetlerini yapıp, kendi soru önergelerini hazırlayıp, bize katkı sunabilecekler. Çünkü ne kadar çok farklı görüş olursa ve bunların içerisinden ortaya çıkıp konuşulup tartışılacak fikirler mutlaka halkın ihtiyacını karşılayacaktır. Bir an önce bunun geçilmesi için de 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan 28. Milletvekilliği aday adaylığında ben yola çıktım. Genel Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde öncelikle kendisini Cumhurbaşkanı olarak seçtireceğiz ve sonrasında biz kadınlar ve gençler olarak bu işin içerisinde olacağız. Listeye girip girmemek çok önemli değil. Biz 14 Mayıs'tan sonra üzerine iki gün daha kendimiz koyuyoruz. 16 Mayıs'a kadar gereken neyse sandıkların başında durup seçimi kazanacağız. Artık yakındır. Özgür günler yakın, mutlu günler yakın. Baharlar zaten gelmişti. Biz bekliyoruz ve hep beraber çok güzel işler başaracağımıza ben inanıyorum. Gençliğimizin enerjisi, değişimin gücü ve kadınların sesi olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum.